Evet, yanımızda Avrupa Karşıyaka U on altı takımından Arda Kayra Çiçek var. Arda, öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş bulduk.
Çok teşekkürler Arda. Arda, şimdi basketbolla ilgili sorularım olacak sana. Ee, basketbola nasıl başladın, nasıl oldu ve ilk basketbol maçını merak ediyorum.
Hı hı.
Kime karşı oynamıştın?
Kime karşı oynadığımı hatırlamıyorum ama basketbol hayatıma aslında daha önceden kiloluydum. Kilolu olduğum için hayatımda bir spor olsun, sporla başlayayım dedim. Sonradan zamanla yaklaşık kendimi iyi hissettikçe, oynadıkça da mutlu oldukça devam etmeye karar verdim. Devam ede ede sekizinci dokuzuncu yılıma giriyorum. dokuzuncu yılımı da böyle artık kariyerimde güzel maçlara çıkıyorum, mutluyum.
Peki Arda, muhakkak hedeflerin vardır basketbolda.
Evet.
Bu hedeflerini de merak ediyorum. Nelerdir bu hedefler?
Yani hedeflerim genellikle Avrupa'da kendimi göstermek istiyorum. Hatta daha önce Türkiye'nin büyüklerinde pişip ondan sonra daha önce Avrupa'ya gidip Avrupa'da devam edip gerekirse de böyle kendimi hani kanıtlamak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Oynarken mutlu.
Peki Arda, kendine idol aldığın bir isim ya da isimler, idoller var mı?
İdol olarak aldığım isimler öncelikle Kobe Bryant. Kobe Bryant'ın bu mentalitesini seviyorum. Hiç pes etmeyişini, hırsını, ondan dolayı Kobe Bryant'ı. Bir de LeBron James'i, ondan sebebi de kendisi hani hala yaşına rağmen çabalaması, fiziği, vücudu hiç bırakmaması, ikisinin de hırsı ve azminden dolayı.
Peki Arda, maça çıkmadan önce muhakkak yapmış olduğun bir davranışın, bir ritüelin var mı?
Yani genel olarak müzik dinleyip müzik dinleyerek konsantre oluyorum. Takımımı, takımla beraber motive oluyoruz. Hiçbir zaman olumsuz düşünmüyoruz. Her zaman olumlu düşünerek kendimizi motive ediyoruz. Genel olarak söyleyebileceğim bir şey yok. Müzik dinleyerek kendime odaklıyorum.
Peki Arda, birçok basketbolcu e, sakatlık yaşayabiliyor uzun e, bir süre zarfında. E, sen sakatlık yaşadın mı? Yaşadıysan o süre zarfında nasıl e, atlattın, ne, nasıl geçti? Onu merak ediyorum.
Yani geçen senenin e, Şubat'ında bir bileğimi çatlattım. Bir aylık bir alçı sürecim oldu. Yani herhangi hiçbir şekilde pes etmedim. O alçıdan sonra devam etme şeyini de her zaman düşündüm. Daha da güçlü bir şekilde, daha da çalışarak hani kararımı vermiştim. Ondan dolayı ayağım alçıdayken de hiçbir zaman bırakmadım. Ona rağmen çabaladım. Çalışmalarıma da devam ettim. Alçım çıktıktan sonra, iyileştikten sonra da saha dönüp elimden gelenin daha da fazlasını yaparak takımıma destek oldum.
Çok güzel Arda. Şimdi takımın enlerini soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Takımın en iyi giyineni.
Mete'yi söylemek istiyorum. Mete İrek.
Takımın en çalışkanı.
En çalışkanı Ahmet Kaan'la kendimi söylerim.
Takımın en hızlısı.
Çağatay.
Takımın en güçlüsü.
En güçlüsü Ferhat.
Takımın en komiği.
En komiği Mete. Mete.
Peki en çok güleni.
En çok güleni Mustafa.
Peki Arda, e, koçun size en çok kızdığı şey, en çok söylediği şey ne?
En çok kızdığı yer pes ettiğimiz zamanlarda oluyor. Hiçbir zaman pes etmememizi, fark geçsek bile, öne geçsek bile hiçbir zaman ne rehavete kapılıp ne de pes etmemizi söylüyor asla. Hiçbir zaman pes etmeyin, çalışın, çabalayın, elinizden geleni yapın. Kaybederseniz de, kay- kazanırsanız da benim için önemli değil. Her zaman çalışın, çabalayın derim.
Arda, çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığın için. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Evet, yanımızda Avrupa Karşıyaka U on altı takımından Ferhat Soğancıoğlu var. Ferhat, öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, çok teşekkür ediyoruz. Ferhat, şimdi basketbolla ilgili sorularım olacak sana. E, basketbola nasıl başladın, nasıl oldu ve ilk maçını hatırlıyor musun? Hatırlıyorsan ilk maçın kiminleydi?
Ee, ilk maçım sanırım Atakent Elit diye bir takım vardı. Onunla yapmıştık. İlk oynadığım takım da Bağcılar Anka'ydı. Okuldaki beden öğretmenim beni oyna diye ikna etmişti. Öyle yazılmıştım basketbola.
Peki Ferhat, hedeflerin nelerdir basketbolda?
Tabii ki de ilk başta bir Süper Lig. Ondan sonra her çocuğun hayali olduğu gibi N B A. Öyle.
Peki idol ve idollerin var mı Ferhat?
İdollerim var. Kobe Bryant ve Shaquille O'Neal. Kobe Bryant'ın azminden dolayı, Shaquille O'Neal'ın da o sahadaki vazgeçmeyişi gücünden dolayı.
Peki Ferhat, maça çıkmadan önce muhakkak yaptığın bir davranışın var mı? Bir ritüelin var mı?
Yani aslında ritüelim yok. Sadece kendime güvenerek çıkıyorum maçlara o.
Peki Ferhat, e, basketbol yaşantında hiç sakatlık yaşadın mı? Yaşadıysan bu süreci nasıl atlattın?
Ee, yaşadım ama çok büyük bir sakatlık değil. Bir iki haftalık bir sakatlık. Ee, dizim gerilmişti. O, o kadar. Başka bir şey olmadı.
Peki basketbolda hiç pes ettiğin anlar oldu mu?
Yani aslında ilk başlarda oldu. Bıraksam mı diye çok düşündüm. Ondan sonra biraz daha yaptığımı görmeye başlayınca devam etme kararı aldım.
Ferhat, şimdi takımın enlerini soracağım. Hazır mısın? Takımın en çalışkanı.
En çalışkan Mete'dir. Mete İrek.
Takımın en güçlüsü.
Yani ben demiyor, Arda Kayra.
Takımın en komiği.
Mete İrek.
Takımın en çok güleni.
Ben.
Takımın en iyi giyineni.
<laughs> Samet.
Peki koçunuzun en çok kızdığı şey, en çok söylediği şey ne?
Yani genelde kendi oyununuzu oynayın. Maçtan düşmeyin. Düştüğümüz zaman çok kızıyor gerçekten. Yani onlar maçtan çok düşmemiz gerçekten çok sinirlendiriyor.
Ferhat, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz. Yanımızda Avrupa Karşıyaka U on altı takımından Ahmet Kaan Yılmaz var. Ahmet Kaan, öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ahmet Kaan, şimdi basketbolla ilgili sana sorularım olacak. Basketbola nasıl başladın, nasıl oldu ve ilk maçını hatırlıyor musun?
Basketbola altı yaşında başladım. Küçüklükten beri spora ilgim vardı. Başladım. İlk maçımı da sekiz yaşında özel birlikte oynamıştım.
Peki Ahmet Kaan, basketbolla ilgili hedeflerin vardır muhakkak. Bu hedeflerini sormak istiyorum.
İlk önce hedefim A takımda oynamak, Euroleague'de oynamak istiyorum. Ardından da olursa N B A olursa güzel olur.
Peki Ahmet Kaan, idol ve idollerin var mı?
Ee, var. Eski Fenerbahçe oyuncusu Bobby Dixon var.
Peki Ahmet Kaan, e, maça çıkmadan önce muhakkak yaptığın bir ritüelin, bir alışkanlığın var mı?
Yani maça çıkmadan önce genellikle müzik dinliyorum. Öyle bir ritüelim.
E, sakatlık yaşadın mı Ahmet Kaan? Yaşadıysan bu süreci nasıl atlattın?
Küçükken bir dizimde bir sakatlık yaşamıştım. Sürekli doktora giderek orayı fizik tedaviyle kendimi iyileştirdim.
Peki senin gibi olmak isteyen genç kardeşlerimize, genç arkadaşlarımıza neler tavsiye edersin?
Çalışmayı bırakmamasınlar. Çalışmak cidden çok önemli. İleride bunun ekmeğini yerler.
Takımın enlerini soracağım şimdi. Hazır. Takımın en çalışkanı.
En çalışkanı Burak Uğur.
Takımın en güçlüsü.
Mustafa Ali Ateş.
Takımın en komiği.
Ferhat Soğancıoğlu.
Takımın en iyi giyineni.
Samet.
Peki takımın en çok, en çok güleni.
En çok güleni yüksekte Mete Yürek.
Peki koçunuzun en çok söylediği şey, en çok kızdığı şey ne?
E, savaşmayı bırakmamız, e, sürekli bizden savaşmayı bırakmamızı istiyor. yirmi sayı farklı olsa, otuz sayı farklı olsa oyundan düşmemizi istiyor. Genellikle bundan kızıyor.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Kaan. Başarılar diliyoruz.